Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için Bitcoin tarafında önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında bizleri neler bekliyor olabilir? Önümüzdeki günlerde neler gösteriyor? Teknik kısım, bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından genel olarak Total iki tarafında ve dominans tarafında ve ardından dünya piyasaları ve dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik neden bu kadar önemli? İsterseniz kısa bir şekilde sizlere bunu açıklayayım. Bu grafik genellikle Super Ratio grafiği olarak geçiyor ve bu Super grafiği bizlere Bitcoin tarafında dibin bulunmasına yardımcı olan bir ileri düzey zincir analizi diyebilirim sizlere. Şimdi burada neler görüyoruz? Aşağıdaki turuncu grafik bizler için Bitcoin'in fiyatının olduğu kısım, yukarıdaki kırmızı çizgi ise bizlere Super grafiğini gösteren grafik. Şimdi burada arkadaşlar bizim için bakın Super yani yukarıdaki grafiğimiz eğer bir seviyesinin altına düşerse bu Bitcoin tarafında bir dip gelmesinin potansiyel olduğunu, yani dibe yaklaştığımızı bizlere açıkçası gösterme ihtimali çok yüksek olur. Bu tarihte her zaman bu şekilde işledi diyebilirim. Bakın şu şekilde Bitcoin ilk ataklarını yapmadan önce, yani yaklaşık yirmi bin dolar seviyesine ulaştıktan sonra o bölgeden aşağı yönlü düştükten sonra gördüğünüz gibi bu Super grafiği bir seviyesinin altına düşüyor. Yukarıdaki kırmızı çizgimiz bir seviyesinin altına düşüyor ve Bitcoin'de yaklaşık yedi bin ile on bin dolar arası bir fiyat aralığında oluyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Gördüğünüz gibi bundan sonra fiyat kademe kademe artmaya devam ediyor. Peki burada Super grafiği bizlere ne söylemiş? Bakın yukarıdaki kırmızı çizgimiz tekrardan mavi çizgimizin yani se-, levi, seve, bir seviyesinin altına indikten sonra gördüğünüz gibi turuncu çizgimiz tekrardan, yani Bitcoin'in fiyatı tekrardan kademe kademe bir artış evresinde olduğunu görüyoruz. Peki Güncel olarak son durum ne bu grafikte? Bakın arkadaşlar, Bitcoin altmış dört binde gördü, yirmi dokuz bini gördü ve ondan sonra tekrardan altmış sekiz bini gördü bildiğiniz gibi. Ve şu anlıkta gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında SOPR grafiği bir seviyesine doğru yaklaşıyor. Şu an bir nokta otuz bir seviyesinde. Bu da açıkçası evet geri çekilme ihtimalinin hala olduğunu ama bir dip seviyesinin gelme ihtimalini, yani dibin yaklaştığını bizlere açıkçası Bitcoin tarafında gösteren bir indikatör. Buna göre de mesela spot tarafta bir alım yapılıyorsa bu spot taraftaki alım bu strateji üzerine kurulabilir diye düşünüyorum ben, yatırım tavsiyesi olmadan. Tabii ki de bu, e, sizlere kalmış, e, nerede nasıl bir strateji uygulayacağınız. Bu grafiği de sizlere sadece bir fikir olsun diye paylaştım. Siz de Google'a giderek SOPR daha net bir şekilde, e, bilgiye ulaşabilirsiniz Google'a SOPR grafiği yazarak. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durum neler diye soracak olursanız dünkü videomuzda ısı haritalarında otuz dokuz bin ve otuz sekiz bin dolar seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğu hakkında konuşmuştuk. Ve gördüğünüz gibi fiyat o bölgeye gelerek tekrardan kırk bir bin dolar seviyelerine doğru açıkçası bir atılım yaptı. Ve bu da, e, bence kısa vadede olumlu bir hareket olarak karşılandı diyebilirim sizlere. Şimdi burada bizim için tekrardan aşağı yönlü hareketlerde otuz sekiz bin dolar bandının çok önemli bir destek bölgesi olduğunu unutmayalım. Ve açıkçası o bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görmememiz lazım. otuz dokuz bin ve otuz sekiz bin dolar bandının altına doğru bu bölgeler şu an bizim için Bitcoin tarafında alıcılı bölgeler. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için kırk iki bin ve kırk beş bin dolar bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgelere doğru hareketlerde de dikkatli olmak lazım. Isı haritaları bu bölgelerde satıcıların olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketler otuz dokuz bin ve otuz sekiz bin dolar bölgesinde de açıkçası alıcıların olduğunu gösteriyor. Bunları da sizlere söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracaksınız. Bakın arkadaşlar, sizlere yayınlarımda ve videolarımda her zaman sizlerin kaybetmemesi için analizler yapıyorum. Ve şu anda Bitcoin tarafında ne demiştik? Bakın bunu çok iyi dediğimi hatırlıyorum. Bu kırmızı bir trendimiz vardı. Bu kırmızı trendimiz vardı gördüğünüz gibi. Eğer şuradaki gibi kırmızı trendin altına doğru bir iğneler gelecekse bu Bitcoin tarafında şu an otuz sekiz bin ile otuz yedi bin beş yüz arasında denk gelir demiştim. Ve gördüğünüz gibi otuz sekiz bin dört yüz dolar bandından Bitcoin'in tekrardan döndüğünü açıkçası görüyoruz. Şimdi burada tekrardan yani bu bölgelerin kırılımının görülmemesi lazım. Ben hala otuz yedi bin beş yüz dolar seviyesiyle kırk bin dolar seviyesinin Bitcoin için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu bölgelerin altına doğru açıkçası bir hareket görmememiz lazım.
Bakın bunu tekrar ve tekrar söylemiş olayım. Bu bölgelerin altına doğru, yani Bitcoin tarafında otuz altı bin beş yüz ile otuz yedi bin dolar seviyesinin kaybını görmemek lazım. Eğer bunu görürsek bu hiç hoş karşılanmayacaktır ve fiyatın tekrardan düşme potansiyelini bizlere doğurur. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim şu bölge üzerine kırk bir bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz açıkçası hoş olur ve tekrardan turuncu bölgeye doğru bir ilerleme kat edebiliriz ki bu turuncu bölgede bizim için çok önemli bir direnç bölgesi. Yani burada kısa vadede biz tekrardan bir yükselişe geçmek istiyorsak kırk iki bin dolar seviyesinin üzerine bir atılım lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim otuz yedi bin ile otuz altı bin beş yüz dolar bandının altına doğru açıkçası bir kırılım göstermemek lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Ethereum tarafında da iki bin dokuz yüz dolar bölgesiyle iki bin sekiz yüz dolar bölgesinin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu bağıra bağıra yayınlarımızda ve videolarımızda söylemiştik ve gördüğünüz gibi bu bölgeden şu an tekrardan bir tepki almış bulunmaktayız. Açıkçası Ethereum tarafında da düşüşün devam etmemesi için bizim iki bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına doğru bir hareket görmememiz lazım. Eğer bu hareketi görürsek bu açıkçası bizler için iki bin beş yüz dolar seviyesiyle iki bin üç yüz dolar seviyesine doğru bir geri çekilme yaşayabileceğimiz anlamına gelir. Bakın bunu da söylemiş olayım. O yüzden bu bölge genel olarak Ethereum tarafında, yani iki bin sekiz yüz dolar bölgesi savunulması gereken bir bölge. Bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmek bizleri tekrardan Ethereum tarafında iki bin beş yüz dolar seviyesiyle iki bin üç yüz dolar seviyesine doğru geri götürebilir. Bunları da söylemiş olayım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesi şu şekilde üç, e, üç bin iki yüz kırk bir dolar bandı. Eğer olur da bu bandın üzerine doğru bir atılım sağlayabilirsek Ethereum tarafında bu bizler için tekrardan bir üç bin altı yüz dolar bandına doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Ama Ethereum'da asıl hareketin başlayacağı bölge bence üç bin altı yüz dolar üzeridir diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi bu bölgenin, yani iki bin sekiz yüz dolar bölgesinin altına doğru bir kayıp görmemek lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dominans ve Total iki tarafında bizleri neler bekliyor olabilir, bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Total iki tarafında bu kırmızı bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim ve gördüğünüz gibi bu, bu bölge altcoin'ler tarafında savunulmaya devam ediyor. Şimdi burada biz Total iki tarafında tekrardan, yani genel olarak altcoin'ler tarafında tekrardan bir atılım bekliyorsak buradaki kesikli kırmızı çizgimizin üstüne doğru açıkçası bir kırılım görmemiz lazım. Aynı şekilde şu an bence Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında önemli bir destek bölgesindeyiz. Ve açıkçası şu bölgenin altına doğru bir nokta sıfır on beş pozisyon, e, bir nokta sıfır on beş seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bunu görürsek neler olur? Açıkçası altcoin'lerin birçoğu sert bir şekilde geri çekilmesini devam ettirebilir diye düşünüyorum. En azından yeşil bölgeye bunları da söylemiş olayım. Ve yukarı yönlü hareketlerde de zaten üç aydır konuştuğumuz bir seviye var. bir nokta iki yüz elli iki puan seviyesi, bu mavi ile çizdiğim, çizdiğim seviye. Bu bölgenin üzerine doğru bir atılım görmek açıkçası bizler için pozitif karşılanır diye düşünüyorum ben Total iki tarafında. Bunları da size söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dom-, dominans tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız dominansta momentumun tekrardan bir yukarı yönlü evrildiğini görüyoruz açıkçası. Bu da altcoin'lere kısa vadede biraz baskılayabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Burada dominans tarafında şu bölgenin üzerine doğru bir atılımın şart olduğunu düşünüyorum ben. kırk iki nokta yirmi dokuz puan seviyesinin at-, üzerine bir atılım görürsek evet bu Bitcoin için biraz pozitif olacaktır bu şekilde aşağı seviyelerde, ama altcoin'lere pek pozitif etkilemeyecektir. Yani bunları da söylemiş olayım. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin buradaki yeşil bölge olduğunu unutmayalım. Eğer bu yeşil bölge altına doğru bir hareket görürsek dominans tarafında bu genel olarak bizler için eğer Bitcoin yatay bir şekilde hareket ediyorsa altcoin'lerin de hareketlenebileceği anlamına gelir. Bunları da size söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasalarında bizleri neler bekliyor bunlar hakkında konuşalım. Arkadaşlar dünya piyasaları tarafında S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler? Bildiğiniz gibi S and P beş yüz endeksi A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks ve burada açıkçası bu yeşil bölgeden geri çekilebileceğimiz hakkında sizleri üç ay boyunca uyarmıştım. Ve ne oldu? Biz bu bölgeden geri çekildikten sonra bununla birlikte kripto para piyasasının da geri çekildiğini çok ve net bir şekilde görmüş olduk. Şimdi burada S and P beş yüz endeksi tarafında bugün hareket nasıl olması lazım? Bakın arkadaşlar, açıkçası biz şu an S and P beş yüz endeksi tarafında görünenle fiyatın bir tık daha geri çekilme potansiyelinin olduğu. Çünkü dediğim gibi şurada boş alanlar var ve fiyat bu bölgeleri doldurmaya gelmek isteyebilir önümüzdeki saatlerde. Dünya piyasaları açıldığında. Ve bu da açıkçası kripto için pek pozitif yansımayabilir. Yani bunu da söylemiş olayım. E, şu an A B D piyasaları tarafında pek pozitif bir durum yok. Yani buralar evet tepki alabileceği bölgeler ama buradan şu gri bölgeyi açıkçası tekrardan, e, teste gelebilir diye düşünüyorum ben S and P beş yüz endeksi. E şimdi öyle olunca burada dediğim gibi biraz daha dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım.
Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer bu riskin ortadan kalkmasını istiyorsak, yani bu geri çekilme riskinin ortadan kalkmasını istiyorsak bizim S and P beş yüz endeksi tarafında şu bölgenin, yani A B D piyasaları tarafında dört bin altı yüz yirmi dokuz puan seviyesiyle dört bin altı yüz yetmiş yedi puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir atılım görmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bunları da size söylemiş olayım. Bu dediklerimi bir yatırım tavsiyesi olarak değil de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız, dolar endeksi tarafında bakın buradaki kesikli çizginin üzerinin bizim için çok tehlikeli olduğunu sizlere söylemiştim. Ve bu bölge üzeri bir günlük kapanış geldikten sonra dolar endeksinin kaç gündür yukarı yönlü bir yeşil mum yaktığını görüyoruz momentumlu bir şekilde. Şimdi burada dediğim gibi yani dikkatli olmak lazım. Çünkü dolar endeksi sürekli artıyor. E, A B D piyasaları geri çekiliyor. E, kripto para piyasasında ne olacağı belli değil. Yani bu şartlar altında açıkçası bence biraz daha dikkatli olmak lazım. En azından dolar endeksi tarafında şu seviyenin altına doğru, yani doksan dokuz nokta otuz dokuz puan seviyesinin altına doğru bir atılım görene kadar, e, biraz daha temkinli ilerlemekte fayda var diye düşünüyorum ben kripto para piyasasında. O yüzden bu bölgenin altına doğru bir hareket görmek bizler için pozitif bir görüntü, e, verecektir diye düşünüyorum ben kendi adıma bunları sizlere söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.